Kokulardan tedavi olur mu? Yüzyıllar önce tedavide kullanılan uçucu yağlar yeniden gündemde. Hatta öyle ki hastanelerde kokularla tedavi eden aromaterapi merkezleri açıldı. Baş ağrısını dindirmeden kemoterapi ağrısını hafifletmeye kadar birçok hasta kokularda şifa arıyor. Arkadaşımız Işıl Açıkel yanında uzman konuğuyla birlikte bize kokularla tedaviyi anlatacak. Bu çok ilginç konu için sözü Işıl'a bırakalım.
Deniz, çok güzel kokular havada uçuşuyor şu anda bulunduğumuz ortamda. Eczacılık kökenli aslı Yazıcıoğlu aromaterapi uzmanı yanımızda. Bizim de merak ettiğimiz birçok hastalığa acaba hangi kokularla tedavi ediliyor hastalıklar? Bunlarla ilgili bize bilgi verecek. Önümüzde var birçok çeşitli koku var. En çok hangi hastalıklarla ilgili tedaviye geliyorlar ve hangi kokular iyi geliyor onlara?
Aslında aromaterapi uygulama alanı çok geniş bir disiplin ve hem fiziksel hem de zihinsel konularda çok önemli bir yardımcı. Fiziksel olarak enfeksiyon tedavilerinde, enfeksiyonlarda, inflamasyonda, cilt rahatsızlıklarında kullanılırken aynı zamanda stres kaynaklı ağrılarda, uyku problemlerinde, mide bulantılarında, streste çok ciddi şekilde kullanılıyor.
Mesela nasıl hazırlıyorsunuz? Kişi buraya geldiği zaman ilk önce hangi aşamadan geçiyor?
Öncelikle kişiyi tanımaya yönelik detaylı bir form dolduruyoruz. Sonrasında o kişiye çeşitli koku ailelerinden kokular tanıtıp ona iyi gelebilecek, ona iyileştirebilecek kokuların üzerinde duruyoruz. Daha sonra da
Mesela burada var çeşit çeşit kokular var burada.
evet.
Bunları mı koklatıyorsunuz üzerinde?
Evet, örneğin çiçek ailesinden ylang ylang, yasemin gül olabilir. Otsu kokulardan naneler, biberiyeler veya işte köksü kokulardan. Yani bitkinin neresinden elde ediliyorsa aslında onun aynı zamanda farklı bir kimyasıyla birlikte farklı bir enerjisi de var. O kişiye uygun kokuları bir araya getirip uygun bir şekilde notalarına da dikkat ederek, bir koku estetiğine de dikkat ederek bir karışım hazırlıyoruz.
Mesela burada hangi koku hangi hastalığa iyi geliyor?
Evet.
Tabii ki asla hani şu şuna diye söyleyemeyiz.
Hı hı.
Birebir tanımak lazım.
Diyemiyoruz çünkü çok bireysel bir konu.
Hani kimsenin de evde bunları yapmaması lazım diyelim. Çünkü zararlı olabiliyor bazen kokuların karışımı.
Evet. Evet.
Biraz öncesinde konuşmuştuk.
Evet.
Örneğin de tarçın ve karanfil dediniz.
Örneğin bu koku, bunlar tamamen doğal ürünler olmalarına rağmen tabii ki çok bilinçli kullanılmaları gerekiyor. Sadece koklamayla bile tahrişe neden olabilecek karanfil ve tarçın gibi yağlarımız var. Ama yağlara böyle bakmayalım. Çok güzel, hayata çok keyif veren, çok renkli kokular.
Mesela buradakilerini sayalım, koymuşsunuz birkaç tane. Mesela sandal ağacı, sandal kokusu neye geliyor?
Sandal ağacı, sandal çok geleneksel kullanımı olan hem ruhu iyileştirici hem de aynı zamanda cilt üzerindeki yaraları da iyileştirici özelliğe sahip bir koku. Dolayısıyla çok stresli ortamlarda veya meditasyona ihtiyaç duyulan ortamlarda kullanılabiliyor. Bunun dışında mide bulantısında örneğin zencefil, limon, Ve nane vazgeçilmez üçlüden bir tanesi ve bunlarla ilgili arkamızda çok fazla klinik çalışmaların olması bizi çok daha bu konuda güvenli ilerlememize neden oluyor.
Peki karışımlarınızı yapıp herhalde hastaları eve veriyorsunuz, öyle değil mi, koklamak için?
Evet. Evet. Yani şöyle,
Bir tane karışım hazırlayabilir miyiz? Örneğin ne karışım hazırlayabilir şimdi?
tabii burada sadece programa özel bir karışım hazırlayalım. Tabii ki çok daha steril ortamlarda yapıyoruz. Ama öncelikle kişinin ihtiyacına ve hayat tarzına yönelik bir karışım olması önemli. Yani bunu bir genel kokulandırma için mi yapıyoruz?
Bir hastamız da var aslında burada. Şimdi ona da ben mikrofon uzatacağım.
Evet.
Hastamız ne için geldi size?
Bu hastamızın 3. seansı, danışanımız 3 seanstır geliyor. İlk 2 seans, daha doğrusu buraya gelme amacı migren rahatsızlığıydı. Çok sık ve şiddetli bir şekilde yaşadığı migren nedeniyle geldi. İlk seanstan sonra uyguladığımız koku karışımlarını düzenli bir şekilde evde kendisi de uyguladı. Ve şu anda hem şiddetinde hem de sıklıklarında ciddi bir şekilde azalma oldu.
Migrende çok büyük bir sorun aslında.
Migrende, evet, Özellikle, evet.
Hani ameliyata kadar götürebiliyor, ağrısı dayanılmaz.
Evet, yani biz burada klasik tedavileri destekleyici olarak gerçekten önemli bir destek sağlıyoruz.
Migrende ne yağlar kullanılacak?
Migrende dediğim gibi bunlar tamamen kişiye özeldir ve yani o şekilde düşünmek gerekir ama limon, zencefil, aynı zamanda nane.
Koyabilir miyiz peki, neler katacağız içine?
Şimdi öncelikle bir rolon uygulaması kişiye daha özel ki çantasına atıp günlük hayatında da uygulayabilsin. Belli bir baz yağı kullandıktan sonra jojoba olabilir bu veya badem yağı, herhangi bir uygun bazdan sonra, baz yağından sonra üzerine esansiyel yağları ekliyoruz.
Bu nedir üzerine döktüğünüz yağ?
Bu şeydir. Jojoba yağı. Jojoba yağını baz olarak ben çok tercih ediyorum çünkü ciltle çok uyumludur sebum oranı olarak. Üzerine nane ve zencefil yağlarını belli oranlarda ekliyoruz. Tabii ki bunlar belli bir oranın dışında olmaması lazım. Sonrasında hazırlanan rolonlarla birlikte kişi bunu bilek içlerine uygulayarak ve sonra da soluyarak uygulayabiliyor.
Ben o zaman hastamıza siz yağ hazırlamaya devam ederken ben bir yandan da hastamıza soralım. Merhaba, sizi bir ayağı rica etsem. Hangi hastalık için gelmiştiniz? Nasıl kullandınız? Faydasını gördünüz mü?
Yurt dışında yaşayan bir arkadaşım bahsetti. Türkiye'de de uygulandığını duydum, araştırdım, Aslı Hanım'la tanıştım kendisi.
Ne yağ uyguladılar size? Ne şikayetiniz vardı?
Şöyle, çok stresli bir ortamda çalışıyorum. Uyku problemim, geçmek bilmeyen bir baş ağrılarım vardı, migrenim vardı. Aslı Hanım bana kendisi lavanta, sandal ve patchouli yağından bir karışım elde etti. Bunları kendim
Nasıl kullandınız? Gün içinde mi yaptınız? Neler yaptınız?
kendisi öncelikle bana bir rolon hazırladı. Bu rolonu bilek içlerimde, iş yerimde, kendi çantamda taşıdım, iş yerine götürdüm ve bilek içlerine uygulayarak kokladım. Akşam gece uykusuzluk problemi çektiğimde de kendisi odama özel, yattığım odaya özel bir koku hazırladı. Ve ağrılarım da tamamıyla Günden güne
Biraz da dindi ağrılarınız. Peki Aslı Hanım paçuli yağı dedi hanımefendi. Paçuli yağı nedir, özelliği nedir acaba, onu ilk kez duyuyoruz. Burada da yazıyor hatta paçuli yağı, ondan da içine koydunuz zaten.
Paçuli nota olarak da temel notalardan bir tanesi. Çok ciddi iyileştirici özelliği var. Aynı zamanda topraklanmayı sağlıyor. İçerisindeki kimyasal yapısı da nedeniyle iyileştirici özelliğe sahip bir yapı. Hatta mutlaka son dönemdeki parfümlerde de duymuş olabilirsiniz. Tefarik olarak da geçer Türkçe. İyi gelen, ruha iyi gelen ve sakinleştiren, sizi şey yapan, düzenleyen bir yağdır.
Özellikle kemoterapileri biraz önce de sohbet ettiğimizde kemoterapi ağrıları için çok ağrılı bir dönem oluyor çünkü kemoterapi.
Evet. Evet, evet, evet.
Onun için hangi yağları öneriyorsunuz?
Yine kemoterapide kişinin ihtiyacına göre, çünkü aromaterapi, kemoterapi gören kişilerde destekleyici olarak çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Biz burada klinik aromaterapi kullanıyoruz. Klinik aromaterapi aslında dünyada 25-30 yıllık bir geçmişe sahip ve ilk defa hastane ortamında burada uygulanıyor.
Peki nasıl bir yağ, hangi yağ uyguluyorsunuz?
Yine orada kişiyle yapacağımız açıkçası seanslara çok bağlı. Kişinin sevdiği yağların ona iyi gelmesi çok önemli ama benim için yağların kraliçesi olarak adlandırabileceğim gül ve gül suyu burada çok rahatlatıcı olarak kullanılıyor. Portakal çiçeğinden elde edilen yağlar ve hidrolatlar da aynı şekilde. Yani aslında evet.
Evet, birçok hastalığa buradaki evet çok fazla çeşit var.
Çok fazla çeşit var. Hangisini seçeceğini bilemiyorum.
Burada aromaterapi merkezinde yağlardan karışımlar kişilerin hastalıklarına göre ayarlanıyor ve küçük şişelerle de yanına veriliyor. Çok ağrısı olduğu zaman ya da hastalandığı zaman biraz koklayarak bu şekilde iyileşiyorlar. Çünkü beyne direkt gidiyor bu koku ve de tedavi daha kısa sürmüş oluyor Deniz.
Işıl ve konuklarına teşekkür ediyoruz.